Evet arkadaşlar, e, bugünkü Counter Strike videoma hoş geldiniz. Şimdi ben iyi takımdayım. Evet, iyi takım oldum. Evet, şu anda iyi takımdayız.
Dokun.
Evet, arkadan Heper konuşuyor. İlk düşman göründü arkadaşlar. Bam bam. Ha, şurada da mı bir tane var? Evet. Bu takım arkadaşımız tavuk. Ya nereye bakıyorsun? Hadi git. Heh. Ben şuna geçmek istedim. Heh, düşman. Hoppa. Arabayı delik deşik edeyim. Heh, delik deşik oldu. Heh, şurada düşman var. Takım arkadaşımız nereye gidiyorsa orada düşman var demek. Heh. Gel işte geliyor. Özel harekat. Hemen şarjör değiştirelim. Tavuk görüşürüz. Bam. Olmadı be. Bam bam bam. Evet arkadaşlar, niye tavuğu öldürüyor, öldürüyorsun diyorsanız yani istek. Evet, Counter Strike.
Arkadaşlar.
Bam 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 bam. Seni vurmayacağım. Şaka lan şu. Aha, çift. Çift silah geldi. Bu gitti arkadaşlar. Direkt öldürüyoruz ya. Evet. Wow. Evet arkadaşlar, arkada Heper var ama video izleyicisi Heper olduğu için teşekkür ederiz. Üf. Ne öldürdüm be. Arkadaşlar, Asiye teyzemin sesleri geliyor arkadan. Aha. Çok iyi öldürüyorum. Arkadaşlar bugün aha. Olduğuna pişman oldun. Oha, yemin ediyorum efsane silah geldi.
Nerede? Nerede? Şimdi ben senin ananı... Ya ağzıma alışmış. İşte geliyor. Özel harekat. Tek atamadık. Pat iki attık. Nerede diğer bir düşmanımız? Takım arkadaşım. Altta mı? Aha. Düşman doğdu bir yerde. Heh. İki düşman, iki düşman da öldü, yeniden doğdu. Şu an çok yakınız onlara. Aha geldik, ulaştık, ulaştık. Bam. Bam. Silah gelmesini bekliyorum. Bunu şöyle mi öldürsem ki? Bam. Bam. Vallahi bu daha iyi bir silah. Şarjör değiştir bakalım. Çabuk ol. Evet arkadaşlar, şunu pert edeceğim ben camını. Evet, camını pert ettik. Şaka yaptım be. Şarjör. Heh, şurada düşman var. Kaçakçı. Düşmanlarımız geri geliyor. Her zaman geri geliyor. Ya sırf ben neden silah değiştirdim? Aa doğru, bu tek atan silah. Ama bunların işte dürbünü yok. Tamam. Baksanıza direkt teki atıyor abi. Atamadım, attım. Ben şunu Allah bir atarım. Evet, şarjör bitti. Dolduruyorum. Merdivenden çıkmaya gerek yok. Nerede ya bu düşman? Şuradan direkt zıpla ya. Bam. Atla ya. Bam. Yukarıdan vurdum. Al. Abi. Ha, ben ne abi diyorum. Oha, elindeki silaha bak.
Bom. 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 Arkadaşlar şarj şarjörü ben değiştirdim. Bakın şurada parçalanmış. Oha. Bom. Bom. Lan bunu öldürdük mü? Heh. Evet arkadaşlar. Ana. Korkmadım. Arkadaşlar beni korkutmaya çalıştılar. Ama ben de işe yaramaz. Arabanın camını. Bam. Arabanın camı zaten kırıkmış. Oha Nova. Bu çok iyi bir silah arkadaşlar. Dürbün olmasa da tek atıyor adama. Bak bak. Bam. Lan bu tek atmadı mı? Bam. İkinciyi tutturamadık. Üçüncüden tutturduk. Lan bu tek atamıyor mu? Tam yemin ediyorum pis öldürdük. Çok pis öldürdük. Dur. Lan artık doldur şunu. Bum. Bum. Ana abi bunlar ne diyor? Gidiyor ya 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 ya. Evet, çok iyi bir atış yaptık. Nerede düşman? Nerede? Dibimizde. Dibimizde diye gösteriyor. Hoppa. Arkadaşlar silah, hangi silah varsa ona geçiyorum. Evet. Düşman dibimizde. Bir şarjör. Öf ya. Çok iyi öldürmüyor muyum arkadaşlar? Bu öldürmelere bir tane like alırım.
Heh. Aa, arkadaşının ölmesini istiyor. He, arkadaşın ölsün. Aynen kardeşim, aynen. Oha. Uf. Üf be. Orr. Silaha bak. Bam bam. Bam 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 bam. Nerede? Heh, düşman orada. on yedi saniye kaldı. on altı saniye kaldı arkadaşlar. Düşman orada, uzaktan vurayım. Bom. Bom. Öldü. Ana arkamızdan dibimizde.
Hadi hemen.
Dur. Süre zaten bir saniye. Ve birinci olduk ama adamı öldüremedik. Bakalım kaç leş? elli yedi leş. elli yedi tane adam öldürmüşüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bay bay. Çok şaşırdım ya.